Pandemi dönemindeki ailelerdeki boşanma ya da yani başka da bir sorunlar çoğaldı mı? Neden çoğaldı ve onun çözümleri?
Tamam. Şimdi maalesef pandemi döneminde ailelerin yaşadığı krizler arttı. İnsanlar daha çok birlikte durdukça birbirlerinin farklı yanlarını görmeye başladılar. Birbirlerine batmaya başladı bu durumlar. Ve istatistikler bize gösteriyor ki dünyada pandemi döneminde ortalama olarak %30, %40 civarında boşanmalar arttı. Peki bunun sebebi nedir? Ya pek çok sebebi olabilir bunun. Ama öncelikle ilk akla gelen şey rutinlerin değişmesi. Yani ilk başta eskiden pandemi döneminden önce anne baba işe gidiyordu, çocuk kreşe gidiyordu, okula gidiyordu. Ama şimdi ne oldu? Herkes evde, herkesin evdeki iş yükü değişti. Yani evde belki daha çok temizlik yapılması gerekiyor, belki daha çok yemek yapılması gerekiyor, belki daha çok çocukla ilgilenilmesi gerekiyor. Ve evi artık boş zaman alanı olarak görmekten ziyade evi bir zorunluluk, hani evde de iş yaptığımız için değişti kafamızdaki ev düşüncesi. Beklentiler yükseldi. Yani partnerler birbirlerinden daha fazla sorumluluk bekliyor olabilir. Ev işlerini daha fazla paylaşmaları gerekiyor olabilir. Ve bunlar olurken birlikte kaliteli vakit geçirme oranları da düştü. Bir de üstüne pandeminin getirdiği stres, hani geleceğimizi bilmiyoruz, aşı olacak mıyız, işte pandemi geçecek mi, virüs mutasyona mı uğradı? Bütün bunların da getirdiği belirsizlik ve stres iyice aileleri yıpratmaya başladı. Evlerin içinde farklılıklar ortaya çıktı. Birbirlerinin diğer yanlarını görmeye başladılar, huzursuz hissetmeye başladılar. Ve bu durumda arkadaş olamayan çiftler artık ayrılmaya başladılar. Ve bunda aslında çağımızdaki değişikliklerin de etkisi var. Yani sadece pandeminin değil, artık çağımızda hani boşanma ayıp olarak görülmüyor ve hani boşanma artık sürecin bir parçası gibi, anlaşamayan çiftler hızlıca boşanıyor. Ama bunun yerine neler olabilir? Yani karantinada işleri çok hızlıya götürmekten ziyade birazcık çözüm yollarına gidebilmeliyiz. Yani olmuyor mu? İşte yapamıyor musun? Düzelmiyor musun? O zaman hemen boşanalım. Yani bir hafta içinde hemen her şey bitsin. Ya düzelt ya da terk et gibi. Hani böyle hızlı çözüm, yani hızlı cevaplardan ziyade birazcık çözüm yollarına gitmemiz lazım.
Peki burada ne yapabiliriz? Burada aslında partnerimizle ya da diğer aile üyelerimizle birazcık arkadaş olmaya çalışabiliriz. Buradaki en önemli nokta da iletişim kurmak. Yani arkadaşlarınızla nasıl iletişim kuruyorsanız partnerinizle, çocuğunuzla, evinizdeki diğer aile üyeleriyle de daha fazla duygularınızı paylaşıp iletişim kurmaya çalışmalısınız. Yani burada aslında yapmamız gereken karşı tarafı suçlamadan iletişim kurmak. Yani siz evde hoşnut olmadığınız bir konuda karşı tarafa işte sen bunu yapıyorsun, sen suçlusun, senin yüzünden böyle oldu, işte senin yüzünden bu haldeyiz gibi suçlayıcı cümleler kurarsak işler daha da kötüye gidecek.
Evet.
Aslında bizim yapmamız gereken senin yaptığın bu davranış bana şunu hissettirdi, sen böyle yapınca ben böyle hissediyorum gibi hani karşı tarafa biraz daha hislerimizi anlatmaya çalışmak olmalı. Daha yapıcı olabiliriz bu sayede. Bunun dışında neler yapabiliriz? Yani partnerler daha fazla vakit geçirmeye başlıyor birbirleriyle ve daha fazla vakit geçirirken kaliteli vakit geçirmeyi biraz unutuyorlar gibi. Yani birlikte kaliteli vakit geçirmek ne olabilir? Birlikte yeni aktiviteler yapmak olabilir. Birlikte güzel bir film izlemek olabilir. Birlikte ne bileyim resim yapmak, spor yapmak olabilir. Yani birlikte bir şeyler paylaşmak, ortaya bir ürün koymak olabilir. Aynı şekilde çocuğunuzla da birlikte bir oyun evi inşa edebilirsiniz, bir el işi projesi yapabilirsiniz. Yani artık sonuçta trafikte vakit geçirmiyoruz. Trafikte 2 saatimizi harcamıyoruz. Bunun yerine evde daha eğlenceli bir aktivite yapabiliriz. Bu hem ailemize hem de bize katkı sağlayacak. O zaman birazcık bunları araştırıp bize uygun ne olabilir diye bunlara bakabiliriz mesela. Bunun dışında kendimizi mutlu hissettiğimiz diğer aktiviteleri de yapabiliriz. Böyle sizin başka sorularınız da vardı. Onları da cevaplayayım.
Evet, daha bir soru sorayım. Evliliğe hazırlık hakkında. Sizce evliliğe hazırlık nasıl olmalı? Kaç yaşında başlamak lazım? Yani bunu araştırmak, evliliğe yani ya da erkek kızın da buna hazırlıklı gelmesi boşanmanı yani boşanmanı azaltabilir mi? Buna ne dersiniz?
Hı. Şöyle aslında evlilikte araştırmalar bize gösteriyor ki beklentilerimiz çok yüksek oluyor. Hatta mutlulukla ilgili bir araştırma bize söylüyor ki Evlilik, yani insanlara soruluyor. Şu anda mutlu musunuz? İşte eh işte cevabını veriyorlar. Ortalama bir mutluluk söylüyorlar. Peki şu anda evlenseniz ne kadar mutlu olacaksınız? İşte insanlar çok yüksek şeyler söylüyorlar. İşte 10 üzerinden 10 mutlu olacağım, çok daha mutlu olacağım gibi cevaplar veriyorlar. Sonra bu araştırmanın devamında, bu deneyde insanlara tekrar soruyorlar. Evlendiniz, yani evlendikten sonra tekrar soruluyor. Şu andaki mutluluğunuz nasıl? Şu andaki mutluluğum evlenmeden öncekiyle aynı cevabını veriyor insanlar. Demek ki burada kafamızda çok şey kurmuşuz. Yani evlilikle ilgili beklentilerimiz çok yüksek olmuş. Belki aşırı mutlu olacağımızı düşünmüşüz ama her şey normal seyrinde gitmiş. Yani eski mutluluğumuza geri dönmüşüz. Burada çiftlerle yapılan başka araştırmalarda bize şunu gösteriyor. İlk 2 yıl, evliliğin ilk 2 yılı balayı efekti denen bir ön yargı ortaya çıkıyor, bir efekt ortaya çıkıyor. Bu efekt 2 yıl boyunca çiftlerin mutlu hissetmesine sebep oluyor. Ya da hani 2 yıl boyunca kavgalar da ortaya çıkabiliyor tabii. Ama 2 yılı atlatan çiftler mutluluğu düşüşe geçiyor. Yani 2 yıl boyunca birbirinizi tanıyorsunuz, daha yakından birbirinizi anlıyorsunuz. Ve 2 yıl sonra dayanabilenler ilişkiyi daha ileriye götürüyor ama dayanamayanlar da bu sırada boşanıyor, ayrılıyor. Bu balayı efektinin geçmesini birazcık beklemek lazım. Yani partnerinizi uzun süre en azından 2 yıl tanıyor olmanız lazım bana sorarsanız. Ve hani buradaki diğer sorulardan biri de insanların yani çocuklarına evliliği nasıl anlatması gerektiği.
Evet.
Şöyle aslında evliliği her ne kadar anlatsak da ya da hani evlilikte yaşanabilecek bütün sorunları özetlesek de insanlar bunu tecrübe etmeden çok da anlayamıyor. Yani tabii ki de çocuklara evliliğin sorunlarını, sorumluluklarını, yaşanabilecek bütün zorlukları, maddi sıkıntıları, iletişim sorunlarını, bütün hepsini anlatabiliriz, anlatmaya çalışmalıyız. Hani bunun bir yaşı var mı? Bir yaşı yok. Hani çocuğun yaşına uygun bir şekilde bunları anlatabiliriz. Ama yine de şunu unutmamalıyız ki insanlar bazen tecrübe etmeden öğrenmiyor. Yani insanların bazı şeyleri anlaması için belirli bir olgunluk seviyesine ulaşmaları lazım.
Hmm,
Bu da hani 18-19 yaşında çok zor. Hani erken evlilikler bu yüzden genelde başarısızlıkla sonuçlanıyor.
evet.
Çünkü daha 18-19 yaşındayken insanların daha kişilikleri yeni yeni oturmaya başlıyor. Ve evlendikten sonra değişen kişilikler de sorunları getiriyor. Bu sefer anlaşamıyorsunuz, partneriniz sizi tanımadığını düşünüyor gibi gibi sorunlar ortaya çıkıyor.
Bunun çözümü ne olabilir? Partnerini daha yakından tanımak olabilir, daha uzun süre tanımak olabilir. Belirli olgunluğa eriştikten sonra evlenmek olabilir. Bunları mümkün olduğunca minimuma indirmeliyiz ve burada da birlikte sorunları aşmak çok önemli bir nokta. Yani siz partnerinizle birlikte bir sorun yaşadığınız zaman bu sorunları birlikte aşabiliyor olmanız lazım. Ama bir sorun durumunda hemen ayrılalım, hemen işte işler bitsin, kavgalar üstüne üstlük hani başka sorunlar, bunlar olunca maalesef evliliği yokuşa sürüyoruz ve sonuçları hiç de iyi olmuyor. Bu durumda yapmamız gereken aslında partnerimizle iletişim kurmak ve sorunları birlikte çözebilme seviyesine gelmek.
Yani insanların çoğu konuşmuyorlar. Sorun ne olduğunu da çözmek istemiyorlar. Hemen sorundan kaçıyorlar yani. Onun için boşanmalar çoğalıyorlar.
Evet. Evet, aynen öyle oluyor. Bir de bazen hani aileler evlendikten sonra anne babalarıyla yaşamayı tercih edebiliyorlar. Bazen hani aileler birlikte vakit geçirmeye başlıyor. Çok da artınca bu durum kültür çatışması olmaya başlıyor.
Evet,
Yani her ne kadar komşunuz da olsa, aynı ülkede yaşıyor da olsanız, benzer ailelerden de gelmiş olsanız yine de kültür çatışmaları ortaya çıkabiliyor. Burada unutmamamız gereken şey şu ki iki aile farklıdır. Yani sizin anne babanızla olan aileniz bambaşka bir aile, eşinizle çocuğunuzla olan aile bambaşka bir aile. Bu ikisini birbirinden ayırabilmek lazım ve çözüm yollarını bulabilmek lazım. Ama bu ikisini birbirine karıştırdığımız zaman kavgalar daha da büyüyor ve olumsuzluklar ortaya çıkıyor maalesef.
evet. Maalesef öyle oluyor. Evet. Bir de bence insan evlendikten sonra bazı prensiplerinden nasıl diyorum düşmesi lazım. Doğru.
Evet, fedakarlık etmek gerek.
Evet, fedakarlık etmesi lazım. Evet, onu çok gençler fedakarlık yapmak istemiyor. Yani ben böyle istiyorum, bitti diyor. Yani ben isteyince olması lazım diyor.
Evet.
Yani bir kendisine yani kendisi sevdiği bazı şeylerden de nasıl fedakarlık yapması lazım. O zaman bence ikisi daha güzel anlaşabilirler. Yani eşler.
Kesinlikle. Yani fedakarlık yapmayı da öğrenmemiz lazım. Hani bu da aynı şekilde birlikte sorun yaşayıp o sorunları çözmekten geçiyor. Yani ne kadar sorun yaşayıp bunu atlatırsanız sizin fedakarlık yapmanız da o kadar artıyor, öğreniyorsunuz çünkü.
Hmm. Tamam. Çok teşekkür ederim Elif Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bir daha özür dilerim. Yani sizin vaktinizi aldım biraz.
Estağfurullah, olur böyle şeyler. Estağfurullah.